Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Cuma günü, hayırlı cumalar. Cumalarınız mübarek olsun. Ve bugün e, Temmuz'un beşi iki bin yirmi dört arkadaşlar sizin için. Ve bu fincanı içtik, sizin için yorumlama başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsun, sevinirim. Hepinize selam olsun. Hepinizi seviyorum. Bu geneldir. Herkes için bir şey var içinden. Telefonum oradadır. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Önce size göstereceğim. Yeni yorumlamaya başlayacağım. Siz de görebiliyorsun. Bak göz aydınlığın yol yol, iki yol, kısa uzun bir yolculuk. Uzun gene yolculuğunuz var. Bir kapı, iki kapı, üç, dört, beş kapınız hayırlı var. Buradan bir mutlu haber alıyorsunuz. Bir misafir size geliyor. Bak müjdeniz kapınızın önünde her an gelebilir. Bir telefon, çoktandır görüşmemişsin, görüşeceksin. Yüz yüze bir kişiyle görüşüyorsunuz. Gördüğün kadar biraz karışım, bir, bir karışık bir duygular içindedir. Ve talih kuşu başına konacak. Buradan bir müjdeli haber size gelecek. Yarı yoldan kalmış gibi yola gidiyorsun. Yarı yoldan bir hediye alıyorsun. Bu hediye size iyi geliyor. Bak kuşunuzu görüyorsunuz. Siz de görebiliyorsunuz. Bak burada geliyor haberci kuş kapınıza gelecek. Beklenen kuştur. İki haber arkasından geliyor. Bir sürü yollarınız var. Güneş doğuyor hanenizde. Güneşiniz parlak ve buradan böyle yollar yollar düğünler sanki böyle bak siz de görebiliyorsunuz. Herkes sanki bir yerden durmuş sevinç yaşıyor. Sanki bir dağ arkanızdan gibi görünüyor. İki nasibiniz var, dışarıdan gelecek. Çok güzel bir sanki tepenin başına çıkmış kendini yalnız hissediyorsun. Ama çok güzel mutluluk yaşayacaksın gibi bir yerden bir yükseliyorsun, yalnızlık çekiyorsun. Bir de bir kişiye bir şey elinden vereceksiniz. Buradan bir timsah var. Bir kişidir kendini acındırıyor sanki böyle her şeyi sizin e, yani öyle yapıyor ki mecbur her şey onlar gibi diyorsun, böyledir şöyledir gibi konuşuyorum. Buradan biri sanki sessizdir, sedasızdır ve sanki beklenen bir haber ve ne yapacak bilmiyor gibi bir durum var. Ve bu kişi sizin için çok merhametli, çok iyi bir ruhlu birisi ve çok birbirinize destek veriyorsun, çok iyisiniz.
Ve enerjiniz de birbirinize iyi geliyor. Ve çok da sanki kötü durumlardan çıkarmışsınız gibi çok mutluluk bir haber alabilirsiniz. Şu an beklendiği zaman sanki duyacaksın Allah'ın izniyle. Buradan da gördüğüm kadar ve ne zaman birisine adım atarsan sanki olumsuzluk yaşıyorsunuz ve bazı hareketler, bazı sanki enerjinizi düşüyor, şanssızlık yaşıyorsun. Ne zaman adım size atarsın bu erkek sorun yaşıyorsun nedense. Şanssızlık oluyor gibi. Bir de bir sanki oturuyorsun, ağlıyorsun, kafan karışıyor, uykusuz yaşıyorsun ve sıkıntını da bir tarafta öfke patlama yaşamışsınız. Ve sanki bir üçüncü kişi var aranızda. Bu sanki üçüncü kişiler ve hayatın içinden sürekli barındırıyor gibi sizin de bazı korkularınız var. Bazı endişeleniyorsun. Nasıl bu durumu devam edeceğim? Çok şaşkınsın. Acaba tam sanki bir şey net bir karara ihtiyacım var. Bu ilişki, bu korkuları, bu sanki devam edecek gibi bir kararını çabuk vermelisiniz gibi görünüyor. Ve buradan da kişisel büyüme ve sizi şekillendirme olacak. Bu sanki bu ilişki ruhunuzu zehirlenmiş gibi. Elin kolun bağlı bir şey yapamıyorsun. Bir buradan sanki kararsız kalmışsınız ve düşünüp taşınıyorsun gibi bir duygusallıktan uzaktır. Bir takım fikirlere sahip ama bir güce sahip değil gibi. Bu duygusallığa bir ilişkiye bakamazsın. Kendi kendine avutu düşünceler, başkalarının söylediklerini, gerçekleriniz hiç umur meydana gelmiyor gibi. Bir yerden bir yanlış olmuş olabilir. Sanki bir şey sana zaman kaybedebilir gibi ve değişik tavırlar ve kendinizi suçtan sanki aradın bir suçlu değilsin. Size huzur verecek bir durum. Aklındaki kişi huzurdan huzursuzluk var, güvensizlik vermiş size. Bununla gerçek olduğunu bile bile hale dönüş beklentiniz var. Ve sanki burada yalnız değilsin, özgüveniniz ve hasiyetiniz ve özgüveniniz sahibisin. Ve sanki e, böyle Sanki bir sürü kişiler de etrafınızda olsun, yalnızlık sizin için daha iyi oluyor. Çünkü yalnızlıktan daha kendini mutlu ediyorsunuz. Kalabalıktan mutlu olamıyorsun gibi. Onun için değişik yani. Ardebo diyorsun ki yaşadığın bu ilişkilerde, bu hayat içinde bazı sorunlar yaş, sanki bir şey şahit oluyorsun. Son zamanlarda biraz daha fazla yaşıyorsun ve ilişkinizde zaman zaman barışlar olacak, kavuşmalar olacak, bir başlangıç yaparsın gibi bir kopukluk sürekli oluyor sizinle, sanki değil gerçekten ve sanki gerçekten sanki bir kişi kendini böyle vazgeçilmez görünüyor. Ve burada bir kafa karışıklığı yaşıyorsun aşırı bir derece. Ve sanki kalbindeki bu kişiyi düşünüyorsun. Diyorsun ki bu kişi nedir? Buradan da yüreğinizi gerçekten ikiye bölmüşsünüz. Bir tarafı sanki sanki çıkmaz sokaktasınız. Kafandan çok kargaşa bir durumda, sorunlar, bir sürü sorunlar. Senin hayatın her zaman bir sorun gibi. Bununla toparlanma bir şey var gibi ve dibe vuruyor sanki. Aklın başından bir kişi olsaydı zaten değerini bilecekti. Ve duygularını sakin ol buna karşı takıntılı, biraz takıntılısın. Bunun için bir şey toparlayamıyorsun gibi bir yapı. Sevgisi hala var. Sen bu adamı bırakamazsın nedense. Kaderiniz bir, kader çarkınız bir ve bırakmanı istiyorum ama istemiyorsun gibi. Ve sanki bu sonuçlar bırakamıyorsun gibi. Seni çok seviyor gibi ama yüzü görmemiş gibi. Sanki bu erkenin belasını vermiş gibi ama bir takıntılar var, bir görüşme olacak gibi. Çok önemli bir konu. Sanki buradan bir e, dengesiz bir kişiliği de var ama ne yaparsın gibi. Sanki vallahi seviyorsun canım, ne yaparsın gibi. Başkasını sevemezsin gibi. Kimse senin kahrını de çekemez gibi ve biraz psikoloji karışık. Biraz sanki kavgalar var, çatışmalar var. Sakinlerini koruyorsun, sakinliğini koruyorsun gibi bir avrak bekliyorsun. Bu avrak gelecek size. Aklınız, bedeniniz hala size ait. Sen bunu ne yaparsan ya artık bu kişi gelecek. Yani ne yaparsan yap.
Bu kişi gelecek, sanki bu kişi ileri dönüş bir korkuyorsun. Ev, sanki bu erkek evlenmekten korkuyor gibi. Şu an diyor ki acele getirme, biraz bekle, biraz sakin ol. Ve artık hangisidir gibi. Ve buradan beklendiğin bir haber bekliyorsun gibi. Bir çok bir hayat sanki bazı şeyler sanki doğru söylüyorsun ve bazı kişilerde sanki değişik bakmış. İnsan birbirinin yüzüne bakmalar gibi. Bir bazı kişiler biliyorsunuz. Yani her şey yüzde değil, gerçek insanın iyiliği gibi. Bir kişi sıkıntı olmuş da ferahlığa çıkacak yani. Ferah olmuş görüyorsun, kapılar açık. Yakın zamanda bir bir kişi de kayıp yaşamış gibi girmiş gibi. Yani bir yere gitmişsiniz ya bir kişi neyse gibi. Feraha çıkacaksın gibi, sevineceksin gibi. Buradan iki kişi yan yana durmuş gibi sanki buradan oturmuşsun dört kişi konuşuyor gibi. Sanki çok böyle yıllarınızı sanki boşuna gitmiş. Bir de sanki bir erkektir. Diyor ki bir ne yapayım? Ben yaptığını yani insan ne ekersen onu biçecek arkadaşlar. Ve siz de yaptın aynı önünüze geldi gibi. Önünüze geldiği için gibi ve artık yeter. Ve burada sanki biri tamamıyla söz vermiş demiş kimseyle sevgili olmam, arkadaş olmam, sevmem. Bir para akışı da elinize geçecek güzel arka arkaya aynı miktarda. Belki çalışıyorsan alırsın gibi. Ya da güzel bir iş olabilir ya da bir iş yapabilirsiniz gibi. Bir tartışma, bir uyuşma bu parayla ilgili görünüyor. Bir sanki elinize geçer, sanki kimseye bahsetmeyin daha iyi, kimseye söylemeyin daha iyi. Kendin halinle bu akış devam etsin gibi. Biliyorsun gibi.
Biri sanki başını almış gitmiş, bir ayrılık olmuş gibi. Bu sanki böyle gitmiş, yalnızlık çekiyorsun gibi. Yani buradan da dik duruyorsun, olduğun gibi gör ve sanki bir menfaatın arkasına düşme gibi. Buradan görüyorum. Bir de gerçekten buradan bir zorluk yaşıyorsun, gerçekten çok zorluk yaşıyorsun gibi. Ve buradan da biri sanki çabalıp çabalıp duruyor. Bu çabalığın karşılığını bulamıyorsun nedense gibi. Ve artık siz de ne yapabilirsin gibi bir cevap arıyorsun. Bu cevabı alamıyorsun. Gitgeller yaşıyorsun. Ama bunu belli etmek istiyorum. Çok da sabırlısın gibi görünüyor. Ve bu sabır noktanız sanki bazı konular var. Bu konular senin sanki şah damarına basmış ya sanki seni üzmüş gibi görünüyor. Ve bunu da sabırda sanki artık biraz daha sabırlı olmana devam et. Canım, sabrın taşarsın, sonu kötü olur. Bunun için, bunun için böyle biraz sabırlı ol ve sakin olmaya çalış. Rahat olun. Bir buçuk aya kadar elinizden gelene kadar sessiz ve böyle bir kanunla da bir sıkıntınız var. Ve ondan da sabırlı etmeniz gerekiyor gibi. Ve bir yerden de sanki bir müjdeli haberiniz de var buradan. Bu müjdeli haber size gelecek. Buradan neyse iki kişi karşı karşıya gelecek ama bunları gerçekten bir karşı karşıya gelecek gibi iki gibi. Ve buradan da e, arkadaşlar buradan diğer gibi sivrisinek beni yedi arkadaşlar, ne yapacağım? Vallahi burada kaşınıyorum, burayı kaşınıyorum gibi. Güzel göz aydınlığınız var. Arka arka üç tane. Güzel kapılar var. Birbirinizi bir kişiyle ilgili bir sevinç haber, bir hayırlı bir haber, bir yeni der bir sevinç yaşayacaksın gibi çok güzel göz aydınlığın geliyor canım. Ve güzel haberler alabilir gibi. Şimdi Arkadaşlar tabağınıza bakın. Aklındaki kişi sizden uzaklaşmış. Sizden kaçmış gibi görünüyor gibi. Buradan da bir kafa karışıklığı size karşı kişi var. Bu ilişki verimsiz ilerliyor gibi görünüyor. Bu ilişkide her şeyi çok fazla yük etmişsin gibi karşıdaki kişi sanki hayal dünyasından yaşıyor ve düşüncelerde çok düşünce, sen onu düşünüyorsun, o da ve çok fazla stres yapıyor. O çok rahat bir kişi ve şu anki ilişkinize karşı bir özlem duygusu var. Eski yaşadığın günleri özlüyor. Yaşadığın günleri özlüyor. Ama egosundan sanki hiç böyle dönmüyor gibi. Sanki bir merak duygusu var. Buradan ilişkiden kaçtığını görüyor gibi. Bu ilişki böyle biraz eksik gibi görünüyor gibi. Bir durumlar karışık biraz görünüyor bu neyse. Burada aşk görüyorum, bir karar verilmiş gibi sevdiğin kişi gelecek, bir güzel bir konuşmadan sonra bir karar verecek, karşı karşıya geleceksin ve yolda olan bir kişinin var olduğunu görünüyor. Yola çıkmak istiyor. Bu bir mahkeme sonucu var. Yani bir başlangıç yapıyor. Yapıp artık konuşup sanki bir daha güzel fazla ile emeklerin sanki sabır etmişsiniz ama bu doğru bir durum var. Ya bir yatırım ya da e, bir sanki bir para ortada var. Bir yatırım yapacaksınız gibi belki sizinle birlikte bir fikir üretebilir. Yani bir şeyler başlatacaksa gibi bir mutlu olacağım bir şey söylüyor gibi. Ee, bir de size söyleyeyim gibi burada elinizde bir ışık var. Bu ışığı vermek istiyorsunuz. Bir kişiye yardım etmek istiyorsun. Bu yardımınız da olacak. Ve buradan da gördüğüm kadar her şeyi sanki zamana bırakmanız gerekiyor. Buradan da gördüğüm kadar sanki bu mutlu bir durum var. Sen diyorsun aklımı koru artık çünkü Yani böyle bir kafanız gibi ve gerçekten gibi acele etmelisin. Çok acele ediyorsun gibi. Biraz sabırlı ol. Sabırlı olsan her şey gibi. Bir erkek senden uzun, çok da sempatik biri kendini sanki böyle kurban gibi ve sanki bunu o eskisi gibi olma. Buradan arkadaş gibi bir, iki, üç, üç sanki merdiven sen önünden var çıkacaksın gibi bir rahatlama olacak sizden gibi görünüyor. Ve bir dans ediyorsun seninle bir erkek birlikte, galiba nişandır görünüyor. Nişan oluyor burada. Bir yolculuk yapıyor ve bir hayatından diyorsun ilk defa biri beni sevdi, beni öptü, beni kokladı, bana değer verdi. Yani çok mutlu Allah'ın izniyle bu kimdir? Mutluluk yaşayacaksın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım izlersiniz. Hepinizi candan gönülden selamlıyorum. Rabbim hepinizi korusun. İzlemeyi unutmayın. Takip etmeyi, yorum yapmayı. Allah razı olsun.